Merhaba arkadaşlar. Öğrendiğimiz üç harfle ben bir kitap okuyacağım.
Hangi harfleri öğrendin?
A, E, U,
Evet, başla bakalım.
E, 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 E. E, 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 E.
Bebeği uyutuyor değil mi? E, E, E diyor aslında.
E, E.
Evet. Buraya oku bakalım.
El ele.
Evet.
El ele. El ele. El ele, el ele. Ele. Ele.
Önce, heh, aferin.
Elle. Ele.
Evet.
Elle. Ele. El. L.
E, E, L.
L. E, L.
Biraz sesli.
E.
Hı. Evet, o L, evet.
L.
E, L.
E, L.
Evet.
L.
Aferin.
E, L.
Evet.
Burada
Ela. Ela. Lale al.
Hı.
Al. Lale al.
Evet, sesini yüksek çok yüksek biraz.
Al. Lale al.
Hı.
Ela. Lale al. Al. Ela al. Lale
Hı hı.
al.
Hı hı.
Ele.
L.
L.
Heh.
Al. El.
Heh. L. E.
E, L.
Hı hı.
Al.
Evet.
Al. El. Elle.
E, L, evet.
Le.
Böyle.
Lale.
Heh.
Ela. El. Ele.
Aferin.
Ela. Al. Lale al. Ela. Lale al. Lale.
Hı.
Lale al.
Evet, bu tarz kitaplar güzel oluyor. Üç harften üç dört sayfalık bir metin oluşturuluyor. Genelde aynı harfler ama kırmızıyla e, hecelere ayrılması, renkli olarak hecelere ayrılması güzel. Bu tarz kitapları okurlarsa öğrenciler e, güzel olur. Bir de hani e, ezberden bu üç harfle mesela ezberden gibi oluyor. Mesela bazı harfleri ezberleyip okuyorlar. Bazen le, la, le, ela, ele, ela, ela, le diyorlar. Bunlar da e, olabilecek şeyler. Ezberden de okursa sonradan zaten onu anlıyor, algıladıktan sonra heceleyerek okumaya başlıyor öğrenciler. Bol bol okuma yapsınlar. Yani üç harfleri olsa bol bol okumaya devam etsinler. Evet Hatice Kübra, ne diyoruz arkadaşlar?
Görüşürüz. Bol okumalar. Yine harfler için bizi takip etmeyin.